Isparta'da 5 katlı kafenin çatı katında yangın çıktı. Alt kattaki tente de aşağıya düşen kıvılcımlar nedeniyle alev alınca yangın her yeri sardı. Neyse ki bir yangın tüpüyle zamanında ilk müdahale ve binanın hızla tahliye edilmesiyle olay kimsenin burnu bile kanamadan atlatıldı.
Gökten kıvılcım yağdı, müşteriler korkuyla kaçıştı. Isparta'da 5 katlı bir kafenin en üst katında yangın çıktı. Yukarıdan düşen alevler alt kattaki tenteyi de tutuşturdu. Müşteriler tahliye edilirken gökten ateş parçaları düşüyordu. O anlar kameraya böyle yansıdı. Neyse ki tüm müşteri ve çalışanlar yaralanmadan binadan tahliye edildi. İlk anda alevlere yangın söndürme tüpüyle iş yeri sahibi müdahale etmişti. O tüp belki de birçok kişinin yaralanmasının önüne geçti.
Yangın söndürme tüpüyle birlikte koştum ama bilmiyorum. İçeridekilerin hepsini çıkarttık dışarı. Diğer esnaf arkadaşlarım da koştu. İnşallah en azından kurtulmuş olurlar yani.
Kısa süre sonra itfaiye ekibi de geldi. Yangın kontrol altına alındı. Maddi zarar büyüktü.